Felsefe düşüncenin mikroskobudur. Victor Hugo.
Felsefe öğrenilmez, yapılır. Kant.
Felsefe tüm dillerin eleştirisidir. Ludwig Wittgenstein.
Felsefe genelleştirilmiş bir matematiktir. Spinoza.
Boş vakit felsefenin annesidir. Thomas Hobbes.
Felsefe utanmazlığın çağdaş biçimidir. Albertcamus.
Felsefe neleri bilmediğini bilmektir. Sokrates.
İlme dayanmayan felsefe hayalciliktir. Alişeriati.
Zihin dönüp kendini incelemeden gerçek felsefe yapılmaz. Platon.
Felsefe yolda olmaktır. Karl Jaspers.
Felsefesiz yaşamak, sahip olunan iki gözü açmaya hiç tenezzül etmemektir. Descartes.
Felsefede sorular cevaplardan daha önemlidir. Karl Jaspers.